Allah'tan cehennemi dilediği şekilde bana göstermesini istedim. Şimdi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri cehennemi e, kendisinin de keşfen Allahu Teala'nın kendisine gösterdiğini anlatıyor ve bu konuyu anlatacak, detaylandıracak. Allah'tan cehennemi dilediği şekilde bana göstermesini istedim. Bunun üzerine bana cehennemliklerin oradaki tartışmalarını gösterdi. Bu durum şu ayette belirtilen durumuna uygundur. Ayette şöyle belirtilir. Bu cehennemliklerin birbiriyle hasımlaşmasının gerçeğidir. Başka bir ayette şudur. Dediler ki onlar cehennemde hasımlaşırlar. Yemin olsun biz açık bir sapkınlık içindeydik. Bunun nedeni onların saptırıcı ve ilahlarıdır. Başka bir ayette sizi alemlerin Rabbine havale edeceğiz. Bizi sadece günahkarlar saptırmıştır geçer. Onlar cehennemlik olan kimselerdir. Onlar Allah'ın hakkında ey günahkarlar bugün birbirinizden ayrılın dediği kimselerdir. Burada günahkarlar derken cehennemi imar eden ve oradan çıkmayacak kimseleri kasteder. Onlar şefaatçilerin şefaatiyle ve birleyenlerde ilahi inayetin öne geçmesiyle cehennemden çıkanlardan ayrılır. Bu ayet işte o cehennemden çıkma gününe işaret ediyor. Yani şu ayet: ey günahkarlar bugün birbirinizden ayrılın. Allahu Teala bu bugün birbirinizden ayrılın e, hitabıyla cehennem ehline hitap etmekte. Yani cehennemde ebedi kalacaklardan cehennemden çıkıp cennete geçecek, günahlarını e, cezasını çekmiş, arınmış olanları kastetmekte. Bugün birbirinizden ayrılın. Bu ayet buna işaret eder diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. İşte bir vakit cehennemden bana gösterilen şey buydu. Cehennemliklerin tartışması, münazaralarda birbirlerine karşı kanıt getiren görüş ayrılığına düşmüş kimselerin tartışmalarına benzer. Bunu gördüğümde Allah'ın beni muttali kıldığı hali hatırladım. Bütün rahmetin Allah'tan gelen şeyleri kabul, peygamberden öğrenme ve kitap ve sünnet sınırında olduğunu gördüm. Bütün rahmetin, Allah'ın rahmetinin ulaşmasının şu şekilde olabileceğini gördüm. Neymiş? Bütün rahmetin Allah'tan gelen şeylerin kabul, Allah'tan geleni kabul etmek, şeriatın emirlerini kabul etmek, peygamberden öğrenme, peygamberin getirdiklerini kabul edip tasdik etmek, kitap ve sünnet sınırında durmada olduğunu gördüm. Kitap ve sünnet ile hayatını şekillendirmek, sınır olarak bu şekilde kitap ve sünnet sınırında durmakta olduğunu gördüm diyor. İnsanlar bir peygamberin yanında tartışmak uygun değildir hadisini görmezden gelmiştir. Peygamberin hadisinin varlığı bizzat peygamberin bulunması gibidir. Yani peygamberin sözü peygamber orada olmasa dahi bir mecliste söylenirse bizzat orada peygamberin varlığı kabilindendir. Bir hadis, bir konuda bir insan bir şey iddia ederken o iddia şeyin, yan, iddia ettiği şeyin yanlış olduğunu hadis beyan ediyorsa orada o toplulukta bir kişi o hadisi beyan ettiği zaman aynı o, o söz peygamberin sözü olması hasebiyle peygamber de orada bulunuyor gibi edep etmek gerekir ve o sözün üzerine peygamberin hadisini e, yalanlar nitelikte ya da e, farklı manalarda tevil etmeye kalkıp da edepsizlik etmemek gerekir diye bunu belirtmiş oluyor.
Ve onun gibi bir hadisi zikredildiğinde tartışmak uygun değildir. Peygamberin hadisi rivayet edildiğinde onu duyan kişi sesini yükseltmez. Çünkü Allah şöyle buyurmuştur ayette: Sesinizi peygamberin sesinden fazla yükseltmeyin. Allah ehline göre peygamberin sesi ile sözünün aktarımı arasında hiçbir fark yoktur. Öyleyse görevimiz hadis bilgininin peygamberden aktardığı şeyi tartışmadan kabul etmeye hazırlanmaktır. Bu hadis bir soruya cevap olabileceği gibi kendiliğinden söylenmiş bir ifade de olabilir. Binaenaleyh peygamberin bir mesele veya konuyla ilgili sözünün sınırında durmak farzdır. Allah buyurdu ve Allah'ın peygamberi dedi ki denildiğinde işitenin olumlu karşılık vererek saygılı davranması gerekir. Dinleyen hadis bilgini Allah'ın buyurduğunu söyleyince veya peygamberden bir hadis aktardığında onun sözünün üstüne çıkmamalıdır. Dinleyici hadis bilgini Allah'ın buyurduğunu söylediğinde veya peygamberden bir hadis aktardığında onun sözünün üstüne çıkmamalıdır. Allah şöyle buyurur: Allah'ın sözünü dinleyinceye kadar ona imkan ver. Bu ayeti Allah'ın peygamberi okuduğu gibi işiten de onu peygamberden duymuştur. Dinleyici dinlediği şeye katılırsa, onu tekrarlarsa dinleyici sayılmaz. Söylenen sözü tekrarlarsa, üzerinde bir söz söylerse o zaman ona dinleyici denilmez diyor. Çünkü Allah, Allah'ın peygamberine öğrettiği dinleme adabından birisi şu ayette belirtilmektedir. Allahu Teala şöyle buyuruyor ayette: Vahyi sana bildirmeden önce Kur'an'da acele etme. Peygamberine bunu buyuruyor. Vahyi sana bildirmeden önce Kur'an'da acele etme. Yani dinle diyor Allahu Teala. Çünkü edeben dinlemek gerekiyor. Başka bir ayette ise şöyle buyurur: Sesinizi peygamberin sesinin üstüne çıkartmayınız. Birbirinizle konuştuğunuz gibi onunla yüksek sesle konuşmayınız. Böyle bir şey yapıldığında Allah farkında olmadan insanın amelinin gerçek, e, geçersizleşeceğiyle tehdit etmiştir. Böyle bir insan tartışmada bir hadisi reddederken veya ona karşı çıkarken Allah'ın dinini savunduğunu zanneder. Halbuki bu zan Allah'ın bir tuzağıdır. Allah şöyle der: Farkında olmadıkları yönden onları aldatırız. Tuzak kurar. Allahu Teala tuzak kurar. Önceki sohbetimizde anlattık bu mevzuyu. Başka bir ayette şöyle buyurur: Biz bir tuzak kurduk, farkında değillerdir. Şimdi burada e, yeri gelmişken daha önceki sohbette de bu konuya değindik. Onu da belirtelim. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri burada tabii ki işin ehli, basiret üzere olanın e, değerlendirmesini yaparak mevzuyu bu şekilde izah etmekte. Hadis konusunda ne demişti Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri? Resulullah Efendimizin hadisi olduğunu beyan edilen, kayıtlarda bu şekilde geçen, sahih hadis, hadis olarak geçen Ancak biz keşif ehli, biz ve bizim gibi olanlar, basiret ehli olanlar, keşif ehli, manada Resulullah Efendimiz'i görüp bu hadisin sahih olup olmadığını kendisine sorduk. Ya Resulullah, bu söz sana mı ait diye sorduğumuzda Resulullah Efendimiz hayır, o söz bana ait dediyse şayet kitaplarda istediği kadar o söz sahih hadis diye geçsin, biz onunla amel etmeyiz der Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Ya da öyle hadisler vardır ki kitaplarda e, zayıf hadis, güvenilirliği olmayan hadis diye geçer. Fakat biz Resulullah Efendimiz'e manada görüp sormuşuzdur. Ya Resulullah, bu söz sana mı ait diye. O da evet, bu söz benim sözümdür demiştir. Kitaplarda istediği kadar güvenilir olmayan hadis diye geçsin. Biz o hadisi alır onunla birlikte amel ederiz buyurmakta. Ehlullah tamamen e, basiret üzere olması hasebiyle Allah'tan, Allah'ın basiretlerini açmasından dolayı sahih keşif üzere bu mevzuları öğrendiği için onlarda hata yanılma olmuyor. Bu manada da konuyu böylece izah etmiş olduk. Samimi ve akıllı bir mümin Allah buyurdu ki ya da Allah'ın peygamberi buyurdu ki diyen bir insanı duyunca susmalıdır. Tabi şimdi bir mevzu konuşulurken Allah buyurdu ki diye anlatılıyorsa, yani ayetten bir hakikat ortaya konuluyorsa o zaman edep neyi gerektiriyor? Ayeti dinlemeyi gerektiriyor. Veya Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu ki denildiği zaman onu dinlemek gerekiyor. Söylenen şeye kulak vermeli, saygılı davranmalı ve Allah'ın veya peygamberinin söylediği şeyi anlamaya çalışmalıdır. Allah şöyle buyurur ayette. Kur'an okunduğunda ona kulak verin ve sessiz olun. Umulur ki merhamete mazhar olursunuz. Bunun için bakın ayette böyle belirtmesi hasebiyle Kur'an okunurken Kur'an'ı dinlemek farzdır. Susmak ve dinlemek farzdır. Çünkü Allah-u Teala ayette böyle buyuruyor. Kur'an okunduğunda ona kulak verin ve sessiz olun. Umulur ki merhamete mazhar olursunuz. Ayette böyle davranıldığında bir umut belirtilmiş fakat merhametin mutlaka gerçekleşeceği belirtilmemiştir. Peki sesini yükselten, ayeti okuyan ve peygamberin hadisini aktarana müdahale edenin durumu nasıl olabilir? Bilginlerin yorumladığı gibi haktan ummanın Allah üzerinde bir zorunluluk olmasını dilerim. Bana gösterilen o yeri gördüğümde, şimdi tekrar döndü cehennemde gösterilen yerleri anlatıyor ya Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Bana gösterilen o yeri gördüğümde tuhaf şeylere tanık oldum. Suyun havaya, su unsurunun havaya dayandığını gördüm. Bakın çok tuhaftı diyor orası. Yani normalde dünyamızda su aşağıdadır, hava üsttedir. Orası tam tersi. Suyun gök gibi, yani hava gibi suyun üzerinde olduğunu gördüm diyor. Orayı keşfinde görüyor. Böyle bir durum mekanların doldurulması, iki cevherin tek bir mekanda olamayacağı ve doğal mekanın kendisini işgal edene ait olduğu konusundaki en sırlı şeylerden biriydi. Bu görmede tevalüt fikrinin geçersizliğini, şeyleri Hareket ettirenin Allah olduğunu, sebebin fiilde bütün olarak bir etkisinin olmadığını öğrendim. Şimdi burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri mevzuyu hakikat cihetinden anlatıyor. Bakın ne diyor burada? Ha, şeyleri hareket ettirenin Allah olduğunu, gerçek sebebinin Allah olduğunu görüyor yani. Ve sebebin fiilde bütün olarak bir etkisinin olmadığını öğrendim. Bu dünya hayatı sebepler dairesinde her şey vuku bulmakta. Ama burada işte sebebin ötesinde o sebebi yaradan, halk eden Allah olduğunu bilmek, görmek gerekiyor. Bu görmede daha latifin daha yoğun olandan güçlü olduğunu öğrendim. Çünkü hava hiç kuşkusuz sudan daha hafiftir, latiftir ve onu engellemişti. Su ise havaya karşı koyamamıştı. Böylece hava suyun yağmasını engellemişti. Su havada, hava aşağıda görüyor, gördüğü mekanda. Kendimi havada, suyu ise üzerimde gördüm. Hava onu yeryüzüne yağmaktan alıkoyuyordu. Bu görmede pek çok bilgileri öğrendim. Bu görmede Allah'ın bana öğretmeyi dilediği kadarıyla cehennemliklerin derecelerini gördüm. Fakat bu dereceleri ateş olması bakımından değil, cehennem olması bakımından gördüm. Orada karartıcı denilen bir yer gördüm. Basamaklarında yaklaşık beş basamak indim ve onun yok edici yerlerini gördüm. Sonra üstümde bulunan suya daldırıldım ve onu yarıp geçtim. Tuhaf şeyler gördüm. Cehennemliklerin çekişme halleriyle ilgili olarak cehennemde didiştikleri yeri ve bu çekişmenin onların o esnadaki azaplarının ta kendisi olduğunu öğrendim. Cehennemliklerin orada çektikleri azabın cehennemden olmadığını, cehennemin sadece onların yerleştiği ve hapsedildikleri yer ve mesken olduğunu gördüm. Yani azap cehennemden değil diyor. Cehennem sadece onların mekanı, meskeni, hapsedildiği yer. Azap kendi amelleri, kişinin kendi ameli. Orada cehennemdeki azap, herkes azabını kendisi götürmüş oluyor buradan tabi. Allah dilediği vakit onlarda acılar yarattı. Öyleyse onların cehennemde çektikleri azap cehennem sebebiyle değil, gerçek sebep olan Allah'tandır. Onlar ise azabın mahallidir.